Helly Shah aşk için ne kadar ileri giderdi? Bıçak Sırtı'nın sevilen aktörü Helly Shah'ın dizi çekimlerine başlandı. Helly Shah, Vishal Vashishtha ve Rahul Sudhir'in oynadığı dizinin ilgi çekici içeriğiyle ilk hafta reyting sınavını geçti. Oyuncu ile özel bir sohbet de yapıldı. İşte sohbetin içeriği. Ishq Mein Marjawaan'ın lansmanı kilitlenme nedeniyle ertelendi. Senin için hayal kırıklığı yarattı mı? Dürüst olmak gerekirse hayır. O zamanlar heyecanlandım ve sanırım şimdi daha heyecanlıyım. Bizim için uzun bir bekleyiş oldu, evet. Evde kalma durumları devam edecek. Ancak önümüzdeki günlerde durumun nasıl bir hal alacağını bilemeyiz. Bu çok heyecanlı, çok farklı bir gösteri. Eminim seyirciler diziyi büyük bir zevkle izleyecek. Evde kalma durumlarından dolayı birkaç gösteri piyasadan geri çekilme kararı aldı. Bu seni tedirgin etti mi? 10 bölüm için çekim yaptık ve gösteri umut vericiydi. Bu yüzden korkmam için bir neden yoktu. Ancak bir gazeteci beni aradığında ve gösterinin iptal edildiğini duyduklarını söylediklerini hatırlıyorum. Öyle olmadığını biliyordum ama o an beni şüpheye soktu. Ekibimiz ile konuştum ve böyle bir şeyin olmadığını teyit ettim ve çok rahatladım. Televizyonda verilen bu aralar yüzünden izleyiciler eski dizileri izlemek zorunda kaldı ve birçoğu web dizilerine kaydı. Bundan dolayı insanları tekrar TV dizilerine yönlendirmenin zor olacağını düşünüyor musunuz? Bence her zaman özel olarak televizyon izleyen bir izleyici kitlemiz olacak. Ailemde televizyon izleyen çok kişi var. Evet, evde kalma sırasında başka şeyleri izlemeye başladılar ve mitolojik şovlarda insanları mıknatıs gibi çekti. Ama şimdi taze gelen içeriği izlemek istiyorlar. Bunun onları geri almak için bir meydan okuma olacağını düşünüyorum. İlk kez bir gerilim filmi yapıyorsun. Deneyiminiz nasıl sizce? Bence takım senaryo ile harika bir iş çıkardı. Gerçekten ilgi çekici ve sizi koltuklarınıza oturtturacak. Riddhima karakterine gelince, karakter hakkında fazla konuşamam ama şovda başına birçok şey gelecek ve bence bu deneyim harika. Şahsi olarak aşk için ne kadar ileri gidebilirsin? Gülüyor. Ben de oldukça uzağa gidebilirim. Ben çok sadık, dürüst ve aynı zamanda sevdiğimi oldukça destekleyen biriyim. Dolayısıyla aşk için birçok şey yapabilirim.
Uzun bir aradan sonra setlere döndüğünüzde tepkiniz ne oldu? Çoğumuz gibi ben de çok mutluydum ama aynı zamanda durum hala kontrol altında olmadığından endişeliydim. İçimde korkan küçük bir ses var ama geri döndüğüm için çok heyecanlıyım. Korunmak için mümkün olan her şeyi yapıyoruz. Küçük bir mola olacağını düşünmüştük. Ancak 3 ay sonra geri dönmek farklı bir histi. Hepimiz birbirimizi tekrar görmekten dolayı büyük bir heyecan duyduk ancak herkes maske taktığı için bazılarını tanımak zordu deyip gülüyor. Son olarak şovunuzu izlememiz için bize 3 sebep söyler misiniz? Birincisi, heyecan verici ve ilgi çekici. İkincisi, dizideki 3 ana karakter ve hayatlarının nasıl karıştığı sizleri diziye bağlar. Son olarak Riddhima'nın, yani benim karakterimin ne yaptığını ve neler yapacağını bilmek için diziyi izlemelisiniz.